Beyaz bayrak kaldırıldı, start verildi ve yarış başladı. altı numaralı Velmik Boy rakiplerin üç boy kadar gerisinde başladı. dokuz numaralı Kafkas Gücü de bir boy kadar oyalandı. Dış kulvardan gelen bir numaralı Arutan koşudaki liderliği alıp bir buçuk boy kadar fark yaptı. üç numaralı GUTSHOT ikincilikte, bu safkanların bir boy kadar gerisinde üçüncülükte. on numaralı Yafa'yı izliyorum, iki boy kadar geride orta kulvarda. yedi numaralı Alicia of Fire sırasıyla safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. bir numaralı Arutan yarım boy farklı lider. Şimdi dıştan yaptığı ataklarla iki numaralı Bronze Hill ikinciliğe sokuldu. Bu safkanların bir boy kadar gerisinde üç numaralı GUTSHOT var. Onun iki boy kadar gerisinde yedi numaralı Alicia of Fire dördüncülükte. Beşinciliğe de içeriden beş numaralı Sert Tufan atak yaptı. Viraj dönüldü. bir numaralı Arutan ve iki numaralı Bronze Hill virajı liderlik mücadelesiyle döndüler. Az farklı iki numaralı Bronze Hill öne geçti. Farkı da yarım boya bir boya kadar çıkardı. Orta kulvardan bir numaralı Arutan'ın bariyer dibine yakın üç numaralı Gutshot'ın en iç kulvardan beş numaralı Sert Tufan'ın en dış kulvardan yedi numaralı Alicia of Fire'ın çabaları var. Koşudaki liderlik iki numaralı Bronze Hill'deydi fakat içeriden üç numaralı GUTSHOT atak yaptı. Liderliği alıp farkı da bir anda dört boya kadar çıkardı. üç numaralı GUTSHOT dördüncü koşuyu kazandı. beş numaralı Sert Tufan ikinci oldu. yedi numaralı Alicia of Fire koşunun üçüncüsü olurken iki numaralı Bronze Hill ve dokuz numaralı Kafkas Gücü arasındaki dördüncülük kararı da varış hakemlerine kaldı. üç numaralı GUTSHOT Muhammed Mir Bilgin'le kazandı.